Merhaba, izellife kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz kanal tedavisi ile ilgili olacak. Benim yaptırmış olduğum kanal tedavisindeki tecrübelerimi paylaşacağım. Şöyle böyle kısacık bu. Şöyle bir kısacık şundan bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar kanalımda en çok izlenen video 20'lik diş ameliyatımla alakalı olan videoydu. O videodan çok güzel geri dönüşler aldım. Aynı zamanda tepkilere de maruz kaldım. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu diş konusu, yani aslında sağlık konusu hassas bir konu. Benim burada paylaştıklarım kesinlikle kendi bedenimle alakalı, kendi tecrübelerimle alakalı anlattığım, paylaştığım şeyler. En azından size de bir fikir olur. Belki korkularınızı yenersiniz diye. O videodan güzel geri dönüşler de aldım. Aşağıda bayağı bir fikir alışverişi de yaptık. Birbirimizle yorumlaştık. Bu da çok hoştu. Ama lütfen şunu unutmadan videonun geriye kalanını izleyin. Ben bir sağlık personeli, bir diş doktoru, teknisyen değilim. Tamamen kendi tedavimde olanları, yaşadıklarımı ve hissettiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Kanal tedavisi de 20'lik diş ameliyatı gibi birazcık bizi tedirgin eden, yani en azından beni tedirgin ediyordu bir durum. O yüzden sizinle bunu da paylaşmak istedim. Belki birazcık böyle rahatlamanızı sağlarım. Belki birazcık korkularınız, eğer korkuyorsanız hafifler. O yüzden lafı daha fazla uzatmadan hemen konuya dönelim. Şöyle ki ben o videoyu da aynı zamanda şuraya şöyle şöyle bir yere bırakmaya çalışacağım. Ona da bakabilirsiniz. Merak ettiklerinize değinmişimdir belki. Şundan bahsedeyim. O ameliyatım yaklaşık 2-2,5 sene oldu. 2-2,5 senedir çok fazla bir problemim yoktu. Fakat şu son 8-9 aydır işte dişlerimde bir hassasiyet, kanama, ağrı, evet ağrı da oldu dönem dönem. Bu tarz problemler yaşamaya başladım. Ve aynı zamanda da şu dişim yamuk. Önceki videolarımı ya da bu videoda fark ettiyseniz, izlediyseniz fark edersiniz zaten. Tel tedavisi görmek istiyorum bununla ilgili. Yani bazı problemler yaşıyorum dişlerimle alakalı ve bir tel tedavisi görmek istiyorum. O yüzden araştırmalara başladım. Şu anda virüs sebebiyle benim yaşadığım şehirde diş hastanesi, yani devletin diş hastanesi çok aktif olarak çalışmıyor ve ben de aslında çok o ortama girmek istemiyorum. Şu anda evet dişle alakalı bir şeyler yaptırmak birazcık risk ama şöyle de bir şey var. Hani önlemlerimi alarak buna başlamak istedim. Çünkü dişimi kaybetmek istemiyorum. Hani daha fazla hani bir gün bile dişlerimle ilgili zaman geçsin istemiyorum. Çok fazla uzatmayayım. Durum böyle olunca ben araştırmalara başladım. Önce tel tedavisi yaptıracağım bir doktor buldum. Gittim, görüştüm, işte filmim çekildi vesaire vesaire. Doktorun söylediği ağzımda yapılması gereken 2 tane kanalım var. 4 ya da 5 tane dolgum var. Bunlar yapılmadan tel tedavisine başlanmayacağı söylenildi. İşte tavsiyeleri aldım, birazcık araştırma yaptım vesaire. İçime sinen bir diş kliniği buldum. Gittim, orayla bir ses geldi.
Gittim orayla görüştüm, anlaştım, tedavi hakkında bilgileri aldım vesaire ve yaklaşık 2 ay önce ben bu tedaviye başladım. Tedavide ilk başladığım şey kanaldı. Çünkü şuradaki dişimin artık hani böyle diş ya çekilecek ya son noktada böyle kanal tedavisiyle kurtarılacak. Hani çok acildi ve gerçekten ağrı da yapıyordu. O yüzden direkt biz onunla başladık. Diğer işte dolgu ikinci kanalı daha burada yaptırmadım. Onları da ilerleyen videolarda işte bu tedavi bittikten sonra bir temizlik yapılacak, genel bir bakım yapılacak. Onda vesaire bunları böyle sırayla yine buraya yüklemeyi düşünüyorum. Eğer bu konuyu benimle beraber takip etmek isterseniz bu videoları lütfen kaçırmayın. Şimdi kanal tedavisi ki tamamen kendi yaşadıklarımı ve bildiklerimi anlatacağım. Ben çok ön yargılıydım. Canımın çok yanacağını düşünüyordum. Ne bileyim, kanal tedavisi yaptıranlar birazcık böyle şey, hani duyduğum en azından çevremden ya işte iyi bir şey değil, kötü bir şey, işte insanın canı yanıyor falan. Böyleydi. O yüzden açıkçası korkuyordum. Şimdi ben bu diş doktorlarını araştırırken kimi yer kanalı tek seansta bitirdiğini söylüyordu. Kimi yerde iki seansta bitirdiğini söylüyordu. Benim anlaştığım klinik iki seansta bitiriyor. Şimdi ben ilk gittiğimde işte filmimle beraber dişi tekrar tespit ettik vesaire. Doktorumun yorumu şu oldu. Dişin durumu gerçekten iyi değil. Kanal tedavisinde şöyle bir durum varmış. Dişiniz kurtulabilir. Uzun seneler bu tedaviyle birlikte kullanabilirsiniz dişinizi. Ama bir ihtimal kanal hiçbir işe de yaramayabilir. Boşuna yaptırmış olabilirsiniz. Boşuna para vermiş olabilirsiniz. Ve boşuna o zahmeti çekmiş olabilirsiniz. Son çare olarak tabii ki dişin çekilmesi ve yani boş da kalabilir yeri, durumunuza göre implant da yaptırabilirsiniz, kaplama vesaire, hani bunları doktorlar daha iyi açıklarlar. Yani seçenekleri var. Ama her zaman doktorların tercihi şu. Hani dişi çekmek en son aşama, yani en son çare. O çareye gelmeden önce muhakkak doktorlar kanal tedavisini denemek istiyorlar. Benim bu dişimle ilgili doktorumun söylediği kurtulma ihtimali düşük bir diş. Ama yapalım mı? Yapalım. Açıkçası şöyle, hani ben de dişimin çekilme taraftarı değilim. Çünkü güldüğümde şurada gözüken bir diş ve daha bu yaşta ben diş kaybetmek istemiyorum. İşte biz tedaviye başlıyoruz artık. İlk yapılan şey şuydu, işte anestezik krem sanırım onun adı. Onunla işte buramı birazcık uyuşturdular bir tık. Daha sonra doktorum iğnelerimi yaptı. Uyuşturucu iğneler, bir 5-10 dakika bekledik. Daha sonrasında işleme geçildi. İşlem şu şekilde ilerledi. Doktorumun bana verdiği bilgi dahilinde söylüyorum bunları. Önce dişin bu çürük kısımları temizlendi. Sanki dolgu yapılacakmış gibi.
Daha sonra içine kadar inildi, sinirlerin olduğu yere kadar. Bu arada bu kanal tedavisi benim anladığım kadarıyla sinirleri iyileştiren ya da sinirleri öldüren bir durum. Bu konuda daha detaylı bilgisi olan varsa aşağıya bırakırsa sevinirim. Çünkü bu sinirlere kadar inildikten sonra o sinirlerin iyileştiren ya da öldüren bir ilaç koyuluyor oraya. Böyle ip gibi bir şeyler koyuluyor. Yani ince böyle. Onları koyuyor. Daha sonra işte üstüne geçici dolgu kapattı. İşte temizledi falan filan derken yani dişimin çürük kısmı temizlenmiş oldu. Sinirlerime doğru bir ilaç koyulmuş oldu sinirlerime. Üstü geçici dolguyla kapandı. Ve bana tekrar bir hafta sonrası için randevu verdi doktorum. Ve şunu söyledi: ufak tefek ağrıların olabilir. Eğer seni çok zorlarsa ağrı kesici alabilirsin. O tarafa çok fazla yüklenmiyorsun. Bir hafta sonra geliyorsun, duruma bakıyoruz. Eğer iyileşme söz konusuysa, beklediğim noktaya geldiyse dolgunu, geçici dolguyu alıyoruz. Yerine de kalıcı tamamen normal dolgu yapıyoruz dedi. Tamam dedim ben. Şimdi doktorum beni uyarınca biraz ben korktum açıkçası. Hani ağrı falan, İnsan işte tedirgin oluyor yani. Sonra benim uyuşukluğum geçti. Hiç ağrım olmadı. Bir de böyle çevremdeki herkes beni kanal tedavisi konusunda korkuttu. İşte ağrılı oluyor. O koyulan ilaç, o ip gibi şeyi işte böyle hissediyorsun dişini birbirine değdirdiğinde falan. Bu beni birazcık tedirgin etmişti. Ama hiç ağrım olmadı. Hiç sızım olmadı. Doktor o tarafını kullanmamaya dikkat et demesine rağmen ben o tarafı ertesi gün kullandım. Bir hafta boyunca kullandım. Ağrısı hiçbir şey. Bütün hassasiyet gitti. Ha şöyle bir şey oldu. Fırçalarken böyle bir tık bir sızı hissediyordum. Ama onun dışında böyle bir zonklama ağrısı ya da işte bu tedaviye başlamadan önce o diş apse yaptığı zamanki ağrı, asla öyle bir durum söz konusu değil. Hani şöyle düşünün, benim açımdan diş ağrısı mı, kanal tedavisinin ağrısı sızısı mı derseniz kesinlikle kanal tedavisinin. Çünkü kanal tedavisindeki hissettiğim acı ve ağrı böyle cimcikleme gibi bir şeydi yani. Hani inanın bana dişin bir zonklayarak saatlerce ağrımasından çok daha iyidir. Derken işte bir hafta böyle bu şekilde geçti bu süreç. Ben tekrar gittim doktoruma. Böyle değişik bir alet var. Şöyle şu kadar falan böyle kablolu, muhtemelen o film çekilen bir alet. İşte onu buraya koyup buradan içten dıştan böyle bir filmini çekti. Görüntüledi dişi.
Tamam olduğunu söyledi. Geçici dolguyu kaldırdı. Yerine beyaz, resmen benim dişim gibi duran, hani kötü bir görüntü olmayacağını bilsem fotoğrafımı falan çekip şöyle şuraya koyacağım. Resmen diş gibi duran bir dolgu yaptı üstüne. Hani bu eski dolgulardan değil. Benim mesela eski metal dolgudan var şurada. Ve bayağı kötü duruyor. Bu yaptığı dolgu, hani birisine deseniz ki dişimde dolgu var, işte kanal tedavisinden kapatıldı. Yani anlaşılmaz dolgu oldu. Resmen kendi dişim gibi duruyor. İşte dediğim gibi resmen böyle bir diş görüntüsü olan dolguyla tekrar kapatıldı. Dedi ki bunun işe yarayıp yaramadığını yaklaşık 6 ayda anlayacağız dedi. Benim şu anda ilk yaptırmış olduğum kanalın üstünden 2 ay geçmedi herhalde. Kasım sonuna doğru başlamıştım. İşte 2 ay, hadi bilemediniz 2,5 ay diyelim maksimum. Bu kadar bir zaman geçti. İlk bir haftaki hassasiyet dışında herhangi bir ağrı, apse, şişme, sızı, şu anda hiçbir şey yaşamıyorum. Kanaldan önce ben o tarafta çikolata yiyemiyordum. Çünkü direkt beynime zonk yapıyordu. Şu anda o tarafımı gayet iyi kullanabiliyorum. Tabii ki ilerleyen bu süreçte yine bir kontrol edilecek. Kanal işe yaradı mı, dişi kurtardık mı diye. Bana göre şu an her şey çok iyi. Ama kanal tedavisi anlatıldığı kadar zor, ağrılı, çekilmez bir tedavi bence değil. Bence yani benim tecrübem şöyle, hani 20'lik diş çektirmek, onun ağrısı, şişliği, işte kanaması bence çok daha fazlaydı. Hani o mu bu mu derseniz bütün dişlerime kanal yapılsın derim. Yani şöyle ki tekrar söylüyorum, benim tecrübem, eğer dişinizi kurtarma şansınız varsa direkt çektirmek yerine bence bir kanal tedavisini deneyin derim. Yapılan işlemden sonra tamamen kendi dişiniz gibi duruyor. Ağrısızı yani bitiyor ve eğer anladığım doğruysa, eğer sinir öldürmekse bu dişi kurtaran durum, zaten olmayan, sinirlerin olmadığı bir yerde bir his hissedemezsiniz. Bir ağrı hissedemezsiniz. Ben böyle düşünüyorum. Dediğim gibi bence kanal tedavisi çok fazla korkulacak bir şey değil. Eğer yaptıracaksanız, yaptırma şansınız varsa ya da doktorunuzun tavsiyesi varsa bence bu durumu uzatmadan, fazla ileriye atmadan bir an önce yaptırın ki dişinizin kurtulma şansı varsa, atıyorum 3 sene daha dişinizi kullanabilecekseniz bu sizin için bence çok çok iyi bir şey. Ben bu dişimi şu an atıyorum 30 yaşıma kadar kullanacaksam çektirmemdense 4 sene daha dişimin benimle olması bence çok daha iyi bir şey. Benim ilk kanalla alakalı yaşadığım tecrübeler bu şekildeydi.
Tabii ki bu videonun devamı gelecek. Burada bir kanal daha var. Bu nasıl olacak? Bu ciddi sorun yaratmaya başladı. Bir 10 güne kadar buna da başlayacağız muhtemelen. Diğer dolgular ve temizleme işlemleri dediğim gibi böyle bu bir seri gibi olacak. Bunları nasıl yaptırdım, neler yaşadım bunları da sizinle paylaşacağım. Lütfen sizin tecrübelerinizi aşağıya yazmayı unutmayın. Kanal hakkında bildiğiniz daha fazla bilgi varsa onu da benimle paylaşırsanız sevinirim. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, diğer videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.